Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ata. Bugün sizlerle dünyanın en küçük evini yapacağız arkadaşlar. Bugün işte yeni bir skin yaptım arkadaşlar. Skin'i işte Nova skin'e falan bayağı değiştirdim. Bu yeni skinim bu. Bilin. Hemen şuradan. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik, hemen şimdi yapmaya başlayalım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Kapı almayı unuttum. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle yatağımızı şöyle koyalım. Hop. Şimdi şu altını bunları blok olarak saymayın arkadaşlar. Şimdi bunu buraya, buraya. Arkadaşlar isterseniz bunu buraya, bu buraya falan. Sizin kararınız. Şimdi hop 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 hop. Şimdi geliyor sıra buna. Bakın arkadaşlar, şimdi açamıyoruz ama şimdi açabiliyoruz çünkü yarım blok gibi bir şey oluyor. Bunu böyle yapalım. Dur şimdi 3 blokluk. Sonra şimdi şuraya hop hop şunu kırın. Tamam arkadaşlar. Sonra böyle bunu böyle arkadaşlar. Arkadaşlar merdiven hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Merdiven almayı unuttum. Şuraya bir tane merdiven arkadaşlar. Şu an kasıyor mu? Şurayı şundan. Sonra eğilim. Bunu koyun. Hop. Şöyle. Şimdi şunları koymaya geldi. Hop. Hepsini şöyle bir alalım arkadaşlar.
Yanlış oldu. Heh. Mi? Oldu mu? Evet. Hemen. Evet. Üf, bıktım. Bıktım. Yemin ediyorum bıktım. Şöyle yapacağım. Kasıyor olabilir. Neden kastığını anlamadım. Evet şöyle. Evet arkadaşlar. Son evimizin son bir şey kaldı. O da bu. Bitti. Arkadaşlar evimiz çok konforlu. Her yerden kapı var. Uyuyun mesela. Ondan sonra buradan. Buradan falan. Bakın şuradan tohumunuzu falan yetiştiriyorsunuz. Buradan chest'e girebiliyorsunuz. Sonra fırına. Ondan sonra üretime falan. Mesela hemen bir örnek yapalım. Hop uyuyun. Bakın uyanalım. Dışarıdan atmazdır. Allah Allah. Dışarıdan attı. Her neyse arkadaşlar. Şu da var. Bakın böyle. Hop. Şöyle. Hop. Örsümüz falan. Şeye de bakalım. Onlara giriliyor mu? Bakın. Şuradan. Şuradan. Peki ya. Onu da şuradan yani. Evet arkadaşlar. Bu kadar bir şey. Kanalıma abone ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma. Dur şöyle yanına yanına hop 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 geri hop. Sonra şöyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.